Ceylan sabahın sessizliğinde yatağın kenarında otururken, yıllardır kendisine ait olmayan bir hayatı yaşadığını fark etti, elleri titriyordu, gözleri donuktu, içindeki tüm duygular sanki birer birer silinmişti. Aynaya baktığında tanımadığı bir yüz gördü, o yüz, yıllar önce hayal kuran bir kadına aitti ama şimdi sadece, anne, denilen bir görevi yerine getiren birine dönüşmüştü. Karan içeri girdiğinde evdeki sessizlik onu huzursuz etti, Ceylan'a ne olduğunu sordu ama kadın başını bile çevirmeden fısıldadı, "Ben anne değilim Karan, görevim sadece buymuş." O an Karan'ın içindeki dünya yıkıldı, bağırdı, suçladı ama Ceylan'ın sessizliği onun her kelimesini yuttu. Küçük Aras kapıdan onları izliyordu, konuşmadı, çünkü o da bu evde sevginin değil, rollerin hüküm sürdüğünü biliyordu. Gece boyunca kimse konuşmadı, Karan içkisine sığındı, Ceylan aynaya. Aynada kendine baktığında gençliğinde duyduğu o cümle yankılandı, "Sen sadece ona huzur ver, fazla düşünme." O gün başlayan zincir, şimdi kırılıyordu. Sabah olduğunda pencereyi sonuna kadar açtı, rüzgar perdelere dolandı, derin bir nefes aldı ve sessizce söyledi, "Artık görevim bitti." Karan uyanıp onu görünce şaşırdı, "Ne yapıyorsun?" dedi. Ceylan dönüp sadece, "Yaşamayı öğreniyorum," diye cevap verdi. O an ikisi de biliyordu ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ceylan gitmedi ama artık o eski kadın değildi, kalbinde bir isyan değil, bir yeniden doğuş vardı. Kamera açık pencereye doğru kayarken rüzgarın sesi kalp atışı gibi yankılandı ve hikaye, bir kadının görevden kimliğe, sessizlikten varoluşa uzanan yolculuğunun sembolü haline geldi. Kuma otuz beşinci Bölüm, "Ben anne değilim, görevim sadece buymuş," sözüyle açılan derin bir içsel hesaplaşmanın hikayesidir. Ceylan, uzun süredir taşıdığı annelik rolünün ağırlığı altında ezilirken, artık bu kimliğin kendisine ait olmadığını fark eder. Annelik, onun için bir görevden öteye geçememiştir. Sessizlikle örülü sahnelerde yönetmen, Ceylan'ın yalnızlığını ve suçluluk duygusunu ağır bir atmosferle yansıtır. Emre'nin sözcüksüz baskısı, Ceylan'ın her adımına gölge düşürürken aralarındaki güç dengesi tamamen bozulur. Çocuğuna duyduğu sevgi, görev bilinciyle karışmış bir yük haline gelir, her sessizlik, bir çığlık kadar yankı yaratır. Karan'ın yeniden ortaya çıkışı ise Ceylan'ın geçmişle yüzleşmesini kaçınılmaz kılar, "Sen zaten anne olamazdın," sözü, onun içindeki yara gibi yankılanır. Finalde Ceylan aynaya bakıp, "Ben anne değilim, görevim sadece buymuş," dediğinde aslında yenilgiyi değil, özgürleşmeyi seçmiştir. Işığın loşluktan aydınlığa dönüşmesi, bu kabullenişin simgesidir. Kuma otuz beşinci Bölüm, annelik, kimlik ve özgürleşme kavramlarını sarsıcı bir duygusallıkla işleyerek, izleyiciyi bir kadının içsel direnişinin en sessiz ama en güçlü